Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bu videomda sizinle beraber Lapse oynayacağız arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Bu oyunda bir arkadaşım benden yorumlarda istemişti. Siz de bunun gibi oyunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu ben daha önce oynamıştım. Biraz zor bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Hemen şimdi sizinle beraber başlayalım. Lapse başlamak için dokun diyor. Radyasyon seviyesi kontrol ediliyor. Yıl 2075'te başlıyorduk diye hatırlıyorum. Evet, 2075. Devam et. Evet, şimdi. Şimdi şöyle hatırlıyorum oyunu. Bu kartları sağa ya da sola kaydırıyorduk. Ne diyor? Görevini başlatmaya hazır mısın? Evet ya da hayır diyebiliyoruz. Evet diyeceğim ben. Güzel. Birazdan kendini 2075'te bulacaksın. Sanırım zaten ne yapılacağını biliyorsun. Biliyordum. Yüzünden belli. Hafızanı bir kez daha kaybettin. Sen kimsin? Bizler kimiz? Sen kimsin? Ben zamanım. Biliyorum. İronik bir ama acelem var. Ancak en azından hafızanı tazeleyebilirim. Evet. Kendini birazdan 2075'te bulacaksın. Sayısız savaşın sonucunda dünyanın karışık ve kaotik. Devam et. Rolün radyasyondan veya biyolojik saldırıdan etkilenmemiş birkaç ulustan birisine önderlik etmek. Radyasyon mu? Evet, insanlar ateşle oynadı ve şimdi bedelini ödeyecekler. Anlamadım. Sadece dört güçteki dengeyi arada tut yeter. Kim bilir, belki de hayatta kalırsın. Ne? Peki öyle olsun. Birkaç tavsiye olmadan halledebileceğinden emin misin? Seninle konuşan varlık kaybolur, başkanlık odasında uyanırsın. Bir de şöyle hatırlıyorum arkadaşlar. Şuradaki bitki resmi sağlık gibi bir şey hatırlıyorum. Bu toplum oluyor sanırım. Bu da bizim ordumuz oluyor. Şu da maddi durumumuz. Para işte. Anladınız siz zaten resimlerden belli. Şimdi bu kimmiş? Sağlık Bakanı Gibson. Şehirlerimizden birinde ciddi bir veba ortaya çıktı. Doktorlar bulaşıcı olabileceğini söylüyor. Şehri tedavi edin. Paramız ve şey biraz azaldı ama olsun. Bunları fazla azaltmamak gerekiyor arkadaşlar. Görev şu. Şu dördünü fazla azaltmayacağız. Batı ülkeleri doğu tarafından bombalanıyor. İnsanlar savaştan kaçıyor ve ülkemizde barınak arıyorlar. Sınırları kapat. Paramız yükseldi. İnsan sayısı biraz daha azaldı. Şehirlerin sokakları güvenli değil. Sokağa çıkma yasağı uygulamalıyız. Evet. Ordumuz biraz daha arttı en azından. Güney şehirlerinde on binlerce evsiz insan var ve kış geliyor. Onlara ilgilenmemiz gerek. Vallahi fazla param yok ki ya. Üzgünüm. Hırsızlıklar güney şehirlerinde daha sık görülür oldu. Mağdurlar devletten tazminat bekliyor. Hadi şöyle yapalım. İnsan da biraz artsın. Param çok azaldı. Mevcut bir kanun kişilerin mallarını açık izin olmadan yurt dışında satmasına izin vermiyor. Bunu değiştirirsek ekonomi fayda sağlayabilir. Kanun düzenledi. İnsanlar mutsuz ancak göçmenler günah keçisi olabilir. Bütün problemler için onları suçlamalıyız.
Olmaz diyeceğim. Benim siyasette hiç tecrübem yok. Ancak ortaokulda sınıf başkanıydım. Sence generalde karşı şansın var mı? Şef Mario, bir şey diyeceğim. Allah aşkına, ortaokulda sınıf başkanı olmanın askerlikle ne alakası var kanka? Hayır tabii ki. Kullandığımız kanunlar çok eski ve popüler değil. Güncelleştirmemiz gerek. Hemen yapalım. Param azaldı ama. Sağlık Bakanı hemen hemen her türlü koruyucu yasa dışı yapıyor, bu çılgınlık. Ya gene mi sen ya? Sana haklısın demeyeceğim. Aa, param azaldı. Şu anki evimiz güvenli değil. Güvenliği arttırmak için para harcamamız lazım. Kesinlikle hayır, param az. Bankaları ve finansal kurumları daha çok koruyacak bir yasaya ihtiyacımız var. Evet. Güzel, param arttı. Generali gördün mü? Sanırım son Richebourg şişesini çaldı. Belki de ofisindedir. Şehrin güneyinde hapishane kaçağı oldu. Kaçaklar tehlikeli. Harekete geçmemiz gerek. Evet, hayır. Evet. Komşu ülkelerde elçilikler açmalıyız. Savaşları önlemek için faydalı bir adım olur. Yok be ya. Oo, şey bayağı azaldı. Ordumuz bayağı azaldı. Bu sabah senin çarşaflarında neyi buldum biliyor musun? Yağlı bir leke. Eğlenceli değil mi? Nasıl olduğunu merak ediyorum. Sen ne saçmalıyorsun ya? Hayır. Nüfus memnun değil. Eğlence faaliyetleri için daha fazla para istiyorlar. Hayır. Param yok. Merhaba, sizin için bir ipucu. Bazen metin görüntülemek için çok uzundur. Böyle durumlarda yukarı ve aşağı kaydırabilirsiniz. Derken? Yaratıcı. What? Evet. Neyse. Elimizdeki yiyecek artık eskisi kadar iyi değil. Tedarikçiyi daha pahalı olsa bile değiştirmeliyiz. İyi, tamam. Bu yıl kış özellikle soğuk ve hasat sınırlı. Batı ülkelerinden yardım isteyebiliriz. Yardım isteyeceğiz. Bence insanlar tok karını daha iyi düşünüyor. Bütün toplantılarınızdan önce bir açık büfe hazırlayalım. Ben halledebilirim. No. Efendim, laboratuvarlarınızdan birinde patlama oldu. Bütün bina çökecek. Aman yarabbi. O zaman sivillere yardım edelim biraz. Yabancı bir ülke bizimkinden üstün bir bilimsel bilgiye sahip. Çünkü hükümet insan deneylerine izin veriyor. Param azalır mı bunu yapsam ya? Abi param gitti. Sayın Başkan, ülkemiz fakir ve dış ülkelere borç içindeyiz. Ne ne? <laughs> İkisinden birine şey yapabilirim zaten. Kellen düşman ülkelere satıldı ve hükümet siyasetçilerin ellerine düştü. Abi ya. Kaybettik. 2076. Devam et. Evet. Görevini başlatmaya hazır mısın? Oh, bu sefer hatırladın demek. Aferin. Benim hatam değil. Sen ve birliğin buna sebep oldun ve şimdi görünüşe göre sürekli öleceksin. Sana yardım edemem. Bu sonsuz döngüden çıkmak sana bağlı. Birkaç yıl içinde görüşürüz. <laughs> Neyse. Seninle konuşan varlık kayboldu falan filan. En küçük şehirlerdeki birçok hastane sağlık ve yaşam standartlarını takip etmiyor. Müdahale etmeliyiz. Evet. Ülkenin bazı bölgelerinde asker sayımız çok fazla. Zamanlarını tembellikle geçiriyorlar. Ücret kısıtlaması yapabiliriz ya da asker sayısını azaltabiliriz.
Her şey yolunda. <laughs> İnternette alay ediliyor ve küçümseniyorsun. Yaptırımları başlatmalı mıyız? Gerek yok. İsimsiz bir aramaya göre hayatınız tehlikede olabilir. Güvenliği yoğunlaştırmalı mıyız? Hayır. Yasa dışı madde ticaretini gizlemek için bazı hayır kurumlarını kullandıklarını öğrendik. Müdahale edin. Ay param çok azaldı. Şu anki eviniz güvenli değil. Güvenli para harcamamız lazım. Hayır. Batılı ülkeler bize saldırıyor. Ateşi cevap vermeliyiz. Saldırın. Ne yapayım? Kuzeydoğu ülkeleri kış sebebiyle zor durumda. Ekonomik destek istiyorlar. Hayır. Banliyö sokakları güvensiz. Devriye sayısını arttırmamız lazım. Hayır. Abi, komşu ülkeler bize saldırıyor. İstilacılara karşı savunmamız lazım. Gittik ya gene. Hükümet düşman ellerine düşüyor. Sen ve ordun kalanıyla beraber yakalanıp katledildi. Neyse arkadaşlar, bu oyunu fazla uzun tutmayacağım. Zaten geçmesi neredeyse imkansız. Bir sonu var mı onu bile bilmiyorum zaten. Oyun bu şekilde işte arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yine bir oyun öneriniz de varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.